Mutlu günler sevgili izleyenler. Günün önemli gelişmelerinin yer aldığı ana haber bülteninde sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, Pilates kursuna katılan bayanlara Denizli Belediyesi ücretsiz eşofman takımı hediye etti. Eğitimlere katılan Belediye Başkanı Osman Zolan spora büyük önem verdiklerini söyledi.
Denizli Belediyesi tarafından ücretsiz olarak düzenlenen pilates kurslarına katılan yaklaşık 6000 kadına Denizli Belediyesi ücretsiz eşofman takımı verdi. Çamlık Buz Pisti'ndeki eğitim çalışmalarına katılan Denizli Belediyesi Başkanı Osman Zolan, 12 noktada 6000 kadının eğitim aldığını belirtti.
Tabii hanım kardeşlerimize spor yapma imkanını sunmaya gayret ediyoruz. Bu kurslardan bir tanesi de en başarılısı, en çok talep göreni pilates kursu. Hanım kardeşlerimiz bu kursa yoğun ilgi gösterdiler. Biz de kendilerine spor yapmayla ilgili eşofmanlarını ve her türlü hizmeti sunma konusunda gayret sarf ediyoruz. Şu anda 6000 üzerinde bayan kardeşimiz bu kurslarımıza katılıyor. 12 noktada bu kurslarımız devam ediyor. Değişik günlerde, değişik saatlerde herkesi hitap edecek şekilde bir planlamayla devam ediyoruz. Spor sağlıktır. Hem ruh hem beden sağlığıdır. Hanım kardeşlerimiz özellikle belli yaştan sonra da kemik erimelerine yönelik kesinlikle spor yapması gerekiyor. Yaşlılıkta daha zinde, daha güçlü olabilmesi, daha az sıkıntı çekebilmesi adına bu sporları yapması gerekiyor. Biz Denizli Belediyesi olarak böyle bir imkan sunduk. Bizi mutlu eden bu çağrımızı, bu davetimizi olağanüstü ilgi gördük bayanlardan. Dedik ki hanım kardeşlerimizle başlanan projeler başarılı oluyor. Hanım eli değdiği zaman ayrı bir güzelliğe gidiyor. Ve biliyorsunuz Guinness Rekorlar kitabına girmiştik hanım kardeşlerimizle. Amacımız tabii rekor kitabına girmekten ziyade buradaki hanım kardeşlerimizi sağlık, mutluluk ve spor yapma imkanı sunmaktı. Bu artık alışkanlıktır ve sabit bir proje haline gelecek. İnşallah Denizli'de bu pilates kursları devam edecek. Hanım kardeşlerimize yönelik yine kurslarımız devam edecek. Çocuklarımıza, gençlerimize yönelik spor yapma imkanlarımızı sunmaya devam edeceğiz. Tabii yakın tarihte bir ay içinde de kapalı yüzme havuzumuz tamamlanıyor. İnşallah hanım kardeşlerimizi orada özel seanslarla yüzme kursları da vermek istiyoruz arzu eden kardeşlerimize. Bu çeşitlilik artacak, çeşitlilik artacak. İstiyoruz ki hiç kimsenin mazereti kalmasın. Ya şu kurs olsaydı ben giderdim diyen kardeşlerimize o kursları da sunmaya devam edeceğiz.